Mutfaklarınızı yenileyin. Burak Züccaciye eski tencerelerinizi yirmi liraya, eski tavalarınızı yedi buçuk liraya geri alıyor.
Bitmedi. Kalite ve estetiğine güvendiğiniz Emsan marka iki yüz otuz bir parça çeyiz seti yanında kahvaltı seti hediyesiyle birlikte ayda sadece yüz kırk dokuz lira seksen kuruş taksitle Burak Züccaciye'de.
Ayrıca Falez marka iki yıl garantili seramik tencere setleri doksan dokuz lira, Tefal seramik taban süper gli sütü ise seksen dokuz liralık şok fiyatlarla Burak Züccaciye'de.
Burak Züccaciye, Yıldırım Mahallesi, Paşasaray Sokak numara onda.
Balıkesir Milli Eğitim Müdürlüğü'nün düzenlemiş olduğu Zararlı Alışkanlıklar konulu seminerimize hoş geldiniz.
Balıkesir Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından Balıkesir Anadolu Lisesi'nde Yeşilay Konferansı düzenlendi.
Kirazlar güzel. Sen de kiraz gibi güzelsin. Yalnız sana bir sual soracağım. Hepinize birden soruyorum.
Konferansa araştırmacı yazar Halil Uslu konuşmacı olarak katıldı.
Hocanın bizi bir yere özgeçmişimiz gibi bir hafif bir gönül telinden vurdular. Gözlerim yaşardı.
Zararlı alışkanlıkların konuşulduğu konferansa öğrenciler de oldukça ilgi gösterdi.
Tabii Türkiye'mizde, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çok güzel yasalar çıkıyor ama dört bin iki yüz yedi sayılı yasa, beş bin yedi yüz yirmi yedi sayılı yasa ve anayasanın elli sekizinci maddesi çok mühim. Bir de buna ilaveten Kur'an-ı Kerim'de Araf suresi ayet otuz bir. Yani yiyiniz içiniz ama israf etmeyiniz. Çünkü Allah israf edenleri sevmez. Vereceğim konferansın özeti, temeli, şemsiyesi bu. Yani istinad duvarları bu dört unsur. İnsanın mahiyeti üzerine Türkiye'nin birçok yerlerinde, Avrupa'da konferans veriyorum. Sırf aklı, akıl, hafızayı ele alsak iki üç saat sürüyor. Evet. İnsan onun için eşrefi mahlukat. İnsanda Cenab-ı Allah'ın yetmiş tane ismi tecelli ediyor. O cihette İslamiyet'te insana küfretmek günah kabul edilmiştir.